Merhabalar. Stepn uygulamasının bir taklidi diyelim bir uygulama var ve airdrop dağıtıyor. Onu size tanıtmak istiyorum. Superstep nokta i o yukarıda gördüğünüz gibi. Ben açıklamalar kısmına link bırakacağım. Referans linkidir. Oradan e, üye olduğunuz zaman bana da bir tane ayakkabı veriyor. Siz de bir tane ayakkabı alıyorsunuz. Ve sonrasında sizler de arkadaşlarınızı davet ederek referans linkinizi kullandığı için tekrar ayakkabılar alabiliyorsunuz. Şimdi kısaca size şöyle bir tanıtayım. Şuradan airdrop'a tıklayacağız ama önce bir bakalım. İşte mantığını anlatıyor. Bu nedir? What is, e, Superstep nedir? İşte yürürsün falan, para kazanırsın diyor. Stepn uygulamasının aynısı. İşte bir yolu haritası var. E, şu an uygulamaları aktif değil. Sanırım üzerinde geliştirmeye çalışıyorlar. Peki biz airdrop'u nasıl kazanacağız? Hemen ben size onu anlatayım. Arkadaşlar öz-, özellikle söylüyorum. E, bir şeyler almaya ve yatırmaya çalışmayın. E, sonuçta kurulum aşamasındaki bir uygulamadır. Risklidir. Ama ücretsiz ayakkabı almaya çalışıyoruz biz ki alabiliyoruz. Nasıl olduğunu gösteriyorum. Burada white paper falan da var. Okumak isterseniz okursunuz. Airdrop'a tıklıyorsunuz. on yedi saat üç gün otuz bir dakika var diyor airdrop'un bitmesine. Şimdi ben arkadaşlarımı davet ettim falan. Ee, yedi tane bana ayakkabı vermiş. Ayakkabıların mantığı aynı Stepn uygulamasına benziyor. Biliyorsanız aynısı. İşte yukarıda taşlar var. Aşağıda değerler var. Seviye yükseltme, tamirler, mint aynısı yani. Biraz değiştirmişler arayüzünü. Bu şekilde ayakkabılar var. Ee, şuraya göstereyim size. Ayakkabılarımız burada dedik. Ee, al dediğimiz zaman ne diyor? Sabırlı olun. Ee, token listelendikten sonra cüzdanınıza ayakkabıyı alabilirsiniz diyor. Arkadaşlarınızı davet edin. Ayakkabı kazanın diyor. Ve buradan kopyalayıp kendi linkinizle arkadaşlarınızı davet ediyorsunuz. Bir kişiyi davet edersen, daha doğrusu iki kişiyi davet edersen bir kutu açarsın diyor. Kutudan ayakkabı çıkıyor zaten. beş kişiyi çarparsan, çağırırsan iki kutu. on kişiyi, ben yirmi kişiyi çağırmışım şu an. altı tane vermiş. Bir tane de kayıt olduğum için e, veriyor. yedi tane. Yani siz açıklamalardaki linkten kayıt olduğunuz zaman e, direkt zaten size bir tane veriyor. Sonrasında arkadaşlarınızı buradan davet ettiğiniz zaman da bu listeye göre size ayakkabılar veriyor. İşte token ödülü de veriyor işte davete göre. Kişi başına iki yüz S G M T veririm diyor. İşte onun fiyatına bakmak lazım. Listelenecek falan.
E, Stepn ile kendisini karşılaştırmış. E, kendi bazı artı özellikleri olduğunu falan anlatmaya çalışmış. E, belli olmaz arkadaşlar. Zaten para yatırmayacağız. Ücret ödemeyeceğiz. E, o yüzden bir tane bu, en azından bir tane bu ayakkabıdan almanızda fayda var. Bakarsanız uygulama tutar yani. Ne bileyim, stepn'i alternatif. Stepn uygulamasında ne bileyim sorunlar olur. İnsanlar başka arayışa girer. Bunun reklamını iyi yapabilirler. Bir şeyler olur falan. Ee, bir tane ücretsiz ayakkabı bulundurmanızda var bence. E, şuradan cüzdan bağlama var. Onu göstereyim size. Bakın şu üç noktaya tıkladığımız zaman airdrop burada. Presale diyor arkadaşlar. Dediğim gibi ön satış kesinlikle ben aracı olamam ya da alın diyemem size. Hatta almamanızı tavsiye ediyorum. Ee, buradan satış yapılabiliyor falan. Gerek yok. White, white paper var. Nasıl satın alınır? İşte bak mesela benim kendi hesabımla ilgili bilgiler falan filan. Neyi gösterecektim ben size buradan? Ha, cüzdan bağlama olayında şu account'a tıklıyorsunuz. Burada e-mailiniz gözüküyor. Şurada da bind address diyor. Veya yukarıdaki connect'ten de tıklayıp cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Şu aşamada belki önemli olmayabilir ama gerçekten listelenirse, ciddi o aşamaya getirirlerse cüzdanı çekmek için de buradan bağlanıyor. Şu an listelenmediği için cüzdanınızı zaten çekemezsiniz diyor. Şu aşağıdaki menü falan dikkat ederseniz Stepn'in aynısı arkadaşlar. Bunu size tanıtmak istedim. Belli olmaz. Bakarsınız uygulama tutabilir. En azından bir tane ayakkabı alın. Zaten bir şey istemiyor. Tıklıyorsunuz. Bu kurulum sayfasına, kayıt sayfasına geliyorsunuz. Mail adresinizi yazıyorsunuz. Şifre yazıyorsunuz. Giriyorsunuz. Bir tane ayakkabıyı zaten almış oluyorsunuz. Arkadaşlarınızı da o e, copy link deyip davet ettiğiniz zaman her işte o gösterdiğim şeye göre iki kişi çağırırsan bir ayakkabı veriyor falan filan. Bu şekilde ilerliyor. Bir değerlendirebilirsiniz arkadaşlar ama parayla bir şey almayın. Tavsiye etmiyorum. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere.